Zamlar geri alınsın. Ücretler arttırılsın.
İnsanca bir yaşam istiyoruz.
İnsanca bir yaşam istiyoruz. Bu halkın cebinden çaldıklarınızın hesabını vereceksiniz. Bu işçiler, emekçiler bu zamların hesabını soracak. Bu geçim derdinin, yoksulluğun hesabını soracak. İş, ekmek, özgürlük.
İş, ekmek, özgürlük.
Bu ay gelen elektrik faturası 1023 lira. Giden sene bu ayda gelen 300 liraydı. 700 küsür artmış. Şimdi ben bu ay ödeyemeyeceğim. Benim elektriğim kesilecek.
Antep'e seçtiğimiz milletvekilleri, sesimizi buradan duyuruyoruz size. O kadar milletvekilleri seçtik. Siz bize oraya gittiğiniz zaman size hizmet edeceğiz dediler. Bize hizmet etmeniz lazım. Bizim sesimizi siz duymuyor musunuz? O kadar Antep'in vatandaşı, bak bu kadar millet var. Hepsi perişan olmuş. Ya tek elektrik değil. Biz ödeyemiyoruz ya. İnsanca yaşamak istiyoruz. Bu faturaları ödeyemiyoruz. 300 milyon gelen fatura 1 milyar 15 milyon. Arkadaşlar ben bunu nasıl ödeyeyim ya? Biz insanca yaşamak istiyoruz. Ya tek elektrik değil. Doğalgaza o şekilde geldi. Akaryakıta o şekilde geldi. Ya hiçbir şey alamıyoruz. Bir çocuğumuza bir kuruş harçlık ödeyemiyoruz. Bir ayakkabı alamıyoruz. Şu anda benim ayağımdaki ayakkabıya bakın arkadaşlar. Geçinemiyoruz ya. Ya milletvekilleri, biz sizi oraya gönderip bizim sesimizi Allah rızası için duyun artık ya. Duyun, siz oraya niye gittiniz ya? Oraya yiyip içmeye mi gittiniz? Oturmaya mı gittiniz? Biz sizi niye seçtik oraya? Artık sesimizi duyun ya. Geçinemiyoruz ya, geçinemiyoruz ya. Ya şimdi bir yürüyüş yapsak, burada bir hakkımızı arasak bu terörist falan dersiniz. Terörist değiliz biz. Biz hakkımızı arıyoruz. Biz terörist değiliz. Biz açız, geçinemiyoruz ya. Sokakta mı yaşayalım?
Zam, zulüm, işkence, işte AKP.
Enflasyonu ne kadar açıklıyor TÜİK? %36 idi. Ocak enflasyonuyla birlikte TÜİK'in o kimsenin inanmadığı yalan rakamlarına göre bile son bir yılın enflasyonu %50'yi bulmuş durumda. Bağımsız iktisatçıların açıkladığı gerçek enflasyon ise %115 bugün itibariyle. Bugün diyorum çünkü bir saat sonra bu değişebilir. Bütün bu zamlar yetmiyormuş gibi bir de yeni yılın ilk gününde hepimiz elektriğe gelen %127 zamlarla, doğalgaza ve ulaşıma, benzine, akaryakıta, her şeye gelen zamlarla uyandık. Bazı arkadaşlar diyor ki akaryakıta, elektriğe gelen zam tek başına her şeyi etkilemez. Arkadaşlar, bu zamlar sadece sizin daha yüksek faturalar ödemeniz demek değil. Ürettiğiniz, yediğiniz, içtiğiniz Kullandığınız her şeyde enerji, elektrik en önde gelen gider kalemidir. Bu ne demek? Yani yediğimiz, içtiğimiz her şeye elektriğe gelen zamlar gider olarak yansıtılacak ve bir daha zam dalgası gelecek demek. Akaryakıta gelen zam sadece arabası olanların derdi değil. Ulaşıma gelen zam demek. Ve ulaşım giderinden dolayı yine kullandığımız bütün ürünlere gider kalemi olarak eklenecek ve yeni bir zam dalgası demek. Bütün bu yaşadıklarımız, pandemide yaşadıklarımız ve şu son 5-6 aydır döviz kurlarının artışı, kriz, ekonomideki gelişmeler hepsinin faturası bize kesiliyor. Demin arkadaşımız söylüyordu. Bunların sebebi tek başına döviz kurunun oynaması, piyasa şu bu değil arkadaşlar. Bu bir tercih. Çünkü bu ülkeyi yönetenler beşli çeteler için, bir avuç patronun, bir avuç müteahhitin, bir avuç yandaşın, işte o Başpınar'daki yandaş patronların çıkarı için yönetiyorlar. Bize gelen o faturalar, o elektrik dağıtımını özelleştirerek verdikleri yandaşlar daha çok para kazansın diye. Sizin tükettiğiniz elektriğin santraldeki maliyeti, yani devlet onlara 31 kuruşa satıyor. Ama üstüne bir de dağıtım bedeli ekleyerek bize sattıkları maliyet 2 lirayı geçiyor. 7 katına. Yani elektriğe devletin ürettiği maliyetin 7 katını ödüyoruz. O 7 kat fark kimin cebine giriyor? 5 tane müteahhidin, zenginin cebine girsin diye. Onlar daha çok kazansın diye. O yüzden artık yeter demek zamanı. O yüzden işçilerin, emekçilerin birlik olup bu yoksulluğa, bu düzene, yoksuldan alıp zengine veren, yoksulu emekçiyi ezip bir avuç zengin için bu ülkenin bütün kaynaklarını bir avuç patronlara akıtan bu düzene artık dur diyoruz. Artık birlik olma zamanı, birleşme zamanı, bu ülkede herkesin eşit ve kardeşçe yaşadığı bir düzen kurmak için mücadeleyi büyütme zamanı diyoruz arkadaşlar.